Hocalar hakkında soruşturmalar açıldı. Falan hoca mahkemede, biz gidip geliyoruz mahkemeye devamlı. Ne söyleyeceğiz? Yani bir hoca olarak hakim beye vallahi şunu söyledim. Dedim ki hakim bey, ne konuşayım, ben kürsüye çıkıyorum. Dava açılıyor, gel mahkemeye diyorlar, geliyoruz. E ne, ne yapmışız? Efendim hükümetin manevi şahsına hakaret etmişsin diyor. Ya benim ne alakam var hükümetten, şundan bundan, ben ayet okuyorum. Her okuduğum ayetin neticesinde bir yerlere tabii ki takılıyor. İçkiyi kötülüyorum. Çünkü içkiyi kötüleyen Allah'tır. Ben kötülemiyorum. İçki hakkında Cenab-ı Hak ne diyor? Ricsün min ameli şeytan. İçki, şeytan aleyhillanenin, Allah'ın lanet ettiği şeytanın pisliğidir diyor Cenab-ı Hak içkiye. Pislik diyor. Hem de şeytanın pisliği. Domuzun pisliği dese daha hafif olurdu. Şeytanın pisliği demek, domuzdan yüz bin kat beter demektir. Allah kötülüyor. Peygamber lanallahul hamre. Allah içkiye lanet etsin diyor. İçki içene lanet etsin diyor. İçki satana lanet etsin diyor. İçki üretene lanet etsin diyor. Ben bu hadisi şerifi okuyorum. Hükümetin manevi şahsına hakaret davası açılıyor. Yani içkiyi kötülüyorum, karşıma Tekel Bakanlığı çıkıyor. Hakim Bey ben ne yapacağım dedim ya. Zinayı kötülüyorum, fuhuş, fuhuş yapmayı kötülüyorum, genel evlerini kötülüyorum. Karşıma hükümet çıkıyor, devlet çıkıyor. Piyangoya haramdır diyorum, piyangoyu kötülüyorum, milli piyango karşıma çıkıyor dedim. E kardeşim diyor hakim bey, sen de bu ayetleri okuma yahu diyor bana. Vallahi böyle okuma bu ayetleri diyor ya. Namazın farzını anlat, abdestin farzını anlat diyor. Dedim ki hakim bey, bu ayetleri okumazsam Allah'a karşı zalim olurum. Bu ayetleri okuma olur mu ya? Okuma diyor ya, bir sürü hoca var diyor, hiçbirisi okumuyor, sen de okuma ne olacak diyor. Bakın Türkiye'de insan hakları diye bir hak var mıdır? Müslümanların hiçbir hakkını kabul etmiyorlar. Hatta Müslümanlarla alay ediyorlar. Bakınız geçen gün Hodri Meydan programında başörtülü bir kızcağız, kadıncağız, İnsan Hakları Komisyonu Başkanı'na, Devlet Bakanı'na şunu sordu. Dedi ki, Sayın Bakanım dedi, ben hukuk fakültesini bitirmişim, avukatlık mesleğini hak etmiş bulunuyorum dedi. Resmen diplomam var, avukatlık yapabilirim. Fakat dedi başörtüsü kullandığım için, başımı örttüğüm için beni, bana avukatlık yaptırmıyorlar, duruşmalara giremiyorum, mahkemeye giremiyorum. Başörtüsüm var diye beni sokmuyorlar dedi. Ben insan değil miyim, benim hakkım yok mu, bu hakkımı kim verecek dedi.
Büyük Millet Meclisi İnsan Hakları Komisyonu, düşünün yani. Başkan, bakan. Ne cevap verdi? Siz de dinlemişsinizdir biliyorsunuz. Ne dedi? Efendim bazı kurumların, bazı kuruluşların kendine göre prensipleri varmış, kanunları varmış. Mahkemenin de kanunu, avukatlık meselesinin de kanunları varmış. Sana tavsiyem dedi, mahkemeden içeri girerken başındaki başörtüyü çıkar gir, mahkemeden çıktıktan sonra koridorda başını ört dedi. Alay ediyor. Yani duruşmaya girerken, mahkeme salonuna avukat olarak girerken başını aç diyor. Duruşma esnasında, mahkeme sırasında başın açık olsun diyor ey kadın. Duruşma bittikten sonra, mahkeme salonunda işin bittikten sonra mahkemeden çıkarken başına başörtüsünü koy diyor. Alay ediyor. Bu Müslümanla vallahi alay etmektir zira. Bu ne demektir? Mahkemenin kapısına kadar Allahu Teala'nın hükmü geçerlidir. Mahkemeden içeriye Allah geçerli değildir demek. Alay ediyor Müslüman adam ya. Devlet bakanı bu. Mahkeme kapısına kadar Allah'ın hükmü geçerlidir. Mahkemeden içeriye Allah'ın hükmü giremez, Allah giremez demektir. Bunun manası budur. Vallahi budur manası.
Ne insan hakları? Hangi haktan bahsediyorsun?
Bu adamlar Müslümanları adam yerine koymuyorlar ki hakkını kabul etsinler. Aynı şeyi İstanbul Üniversitesi rektörü başörtülü kızları toplamıştı bir ara, biliyorsunuz gazeteler yazdı. Kızlara diyor ki yavrularım diyor, kızlar diyor, başörtülü kızlar toplamış bile bir yere, hepsini bir araya. Ne istiyorsunuz diyor, tamam başınızı örtün ama üniversitenin kapısına gelinceye kadar başınızı örtün, size bir şey diyen yok. Üniversiteden içeri girerken başınızı açın, başörtünüzü çıkarın, ne var bunda kızım diyor. Vallahi alay ediyorlar. Ne demek bu? Üniversitenin kapısına kadar Allah'ın hükmü geçerlidir. Üniversitenin kapısından içeriye Allah giremez demektir. Tıpkı Amerika'daki bazı uygulamalar gibi şu anda bazı Amerika'da, Philadelphia'da ve daha birçok kentlerde, bahusus Amerikan sosyetesinin bulunduğu bölgelerde bazı lüks lokantaların, restoranların kapısında aynen şu yazıyı tespit etmişiz. Arkadaşlarımız fotoğrafını çekmiştir. Aynen kapısında herkesin okuyabileceği yerde bu lokantaya Don't enter black men and dogs. Bu lokantaya, bu restorana zencilerle köpekler giremez yazıyor. Halen var bu yazı. Bu restorana, bu lüks lokantaya köpeklerle zenciler giremez diyor. Zenciyi adam kabul etmiyor, zenciyi insan kabul etmiyor. Türkiye'de de bazı kurumlar Müslümanı insan kabul etmiyor.
Başörtülü olabileceğini kabul etmiyor. Dinini yerine getireceğine aklı ermiyor, kabul etmiyor. Sakallı bir Müslüman gördü mü istikrah ediyor. Mahkemede savcıya dikkat, savcıya dikkatle bakıyorsunuz. O da size bakıyor. Eğer sakallı ve değişik tavırda bir insansanız, vallahi geçen gün dikkat ettim, sanki uzaydan gelmiş bir adama bakıyormuş gibi bakıyor savcı. Uzaydan çok değişik dünyada emsali bulunmayan bir mahluk gelir de nasıl bakarsınız ya, bu nasıl mahluk acaba? Yeryüzünde var mı böyle bir mahluk? Fezadan gelmiş, havadan gelmiş şeklinde hayretle, taaccüple bakarsınız ya, adam sakallı hoca efendiye aynen fezadan gelmiş mahluk gibi bakıyor savcı. Niye? Savcının dünyası tamamen ayrı. İçkili alemler, içkili restoran, içkili geceler, kokteyller, partiler, danslar, bütün adam secde etmemiş, namaz kılmamış, camiyi görmemiş, cemaate girmemiş, Allah dememiş, peygamber dememiş adam. Onun dünyası ayrı, Müslümanın dünyası ayrı. Görünce uzaydan gelmiş gibi kabul ediyor. Böyle bir topluma Ramazan gelse ne olur, gelmese ne olur? Ne fark eder, ne çark eder? Hoş geldin ey mübarek Ramazan diye yazı yazmış ampullerle parlak parlak. Ama hiçbir tarafımız hoş değil. Her tarafımız dökülüyor, her tarafımız adeta oynamış, bozulmuş, kokuşmuş, çürümüş. Her evde adeta şimdi artık birer meyhane, her evde birer umumhane, her evde birer çalgı, saz evleri, her ev adeta zıvanadan çıkmış, evlerden rahmet melekleri çıkmış gitmiş, Allah'ın laneti yağıyor memleketin üstüne. Bir taraftan görüyorsunuz, maden ocaklarında yüzlerce metre yerin dibinde kalan masum insanlar, bir taraftan apartman büyüklüğündeki çığların altında kalıp ölen insanlar, bir taraftan terörün ve anarşinin altında, kurşunlarının altında ölen insanlar. Vallahi Türkiye Cumhuriyeti'nin başına lanet yağıyor, felaket yağıyor, rezalet yağıyor. Dünya Müslümanlarının başına bela yağıyor. Türkiye Müslümanlarının başına bela yağıyor, afet yağıyor, felaket yağıyor. Sebepleri var, sırları var, hikmetleri var, hakikatleri var bunların. Allah'ın iradesi olmadan, Allah istemeden, Allah dilemeden bir tek yaprak bile ağacından düşemez.
Ma teskutu varaka. Rabbimiz öyle diyor. Allah'ın izni olmadan, Allah'ın ilmi olmadan ağaçtan bir yaprak bile düşemez. Ne var öyleyse? Araştırılması lazım, soruşturulması lazım. Ne olsun kardeşim? Her zaman söylediğimiz gibi hala ve hala hanımları başörtülü olduğu için, kendileri namaz kıldıkları için ordudan atılan subay ve astsubaylar hala gönülleri kan ağlıyor, hala yürekleri çatlıyor. Yahu nasıl olur? Namaz kılıyor diye nasıl